Merhaba, ben Profesör Doktor Ramazan Aktaş, TOBB ETÜ İşletme Bölümü öğretim üyesi, uzmanlık alanım finans. Aynı zamanda sürekli eğitim merkezinin müdürlüğünü de yapmaktayım. Size birazcık bizim üst düzey finansal yönetim programından bahsetmek istiyorum. Malumunuz Türkiye'de işte 3,5 milyon civarında firma olduğu söyleniyor ki bunların da büyük bir kısmı, yani %99,8'i KOBİ. Bugün firmalarımıza baktığımızda bu KOBİ'lerimizin en önemli sıkıntılarından bir tanesi ne yazık ki devamlılık konusu. Yani kurulduktan bir müddet sonra bu firmalarımızın battığını görmekteyiz önemli bir kısmını. Mesela imalat sanayinde deniyor ki ilk 5 yıl içerisinde kurulan firmaların %59'u iflas ediyor. Bunun bir sürü nedeni var ama bu nedenlerden bir tanesi özellikle finansal okuryazarlık konusu. Ne yazık ki çoğu firma için finans konusu bir muamma. Hatta hatta size şunu da söylemek istiyorum. Bu KOBİ'lerin de %91'ini mikro ölçekli işletmeler oluşturuyor. Bu şirketlerin patronlarına baktığımızda finansal okuryazarlık oranının son derece düşük olduğunu görüyoruz. Bir muhasebe departmanı bile yok. Bırakın finansı, bir muhasebe departmanı bile yok. Ancak ve ancak küçük ölçekli, orta ölçekli hale geldiğinde ki küçük ölçekli işletmelerin önemli bir kısmında da daha finans birimi yok. Orta ölçekli işletmelerde artık yavaş yavaş finans biriminin oluştuğunu görmekteyiz. Şimdi finansla ilgili konular o kadar önemli ki yani bir firma eğer finansla ilgili konularda okuryazarlığı yoksa bir müddet sonra işletme körlüğü oluşmakta. Çünkü finans birimi ki onun başındaki kişi biliyorsunuz CFO diyoruz, Chief Financial Officer, yani finans birimi yöneticisi. Bu kişinin yapması gereken bir takım temel işler var. Bunlardan bir tanesi firmanın mesela geleceğinin planlanması. Yani en azından bir yıl ilerisinin planlanması finansal açıdan bir bütçeleme çalışmasının yapılması gerekiyor. Proforma bilanço ve gelir tablosunun hazırlanması gerekiyor. Yıl sonu gerçekleşmelerle bunun karşılaştırılması gerekiyor. Bu finans biriminin yapması gereken işlerden bir tanesi. Bir başkası tabii ki finansal analiz. Şimdi finansal analizi yapmadan firmanın nereye gittiğini görmek mümkün değil. Fon sağlama ki Türkiye'deki KOBİ patronlarına sorduğunuzda neden büyüyemiyorsunuz, sıkıntınız nedir dendiğinde hep söylenen şey fon bulmak, para bulmak. Dolayısıyla fon kaynakları nelerdir? O konuda da eğitime ihtiyaçları var. Bunun ötesinde yatırım yapmak. Yani eğer siz fizibilite raporunun nasıl hazırlandığını bilmiyorsanız o zaman tabii ki iş neye kalıyor? Allah'a kalıyor. Yani onun için benim şöyle bir esprim vardır. Bizim firmalar önce işe başlarken Allah Allah derler. Daha sonra battıktan sonra da Allah Allah derler. İşte o noktaya düşmemek için mutlaka ve mutlaka fizibilite raporunun hazırlanması gerekiyor. Ne yazık ki ülkemizde çoğu yatırımın sürü psikoloji içerisinde yapıldığını görüyoruz. İşte burada fizibilite raporu hazırlarken nelere dikkat edilmesi gerekir? Gene bu eğitim konularından bir tanesi. Ve tabii ki özel finansal sorunların çözümü. Bugün bizde artık birleşme ve satın almaların sayısının arttığını görüyoruz. Halka açılmalar, buna ilişkin teknik konular da bu eğitim içerisinde anlatılmakta. Bu eğitim yaklaşık olarak işte 54 saat civarında bir eğitim. Biz bu eğitimi sürekli eğitim merkezi kurulduğundan beri vermekteyiz. Yani 16 yıldan beri bu eğitimi vermekteyiz. Bunu halka açık eğitim olarak da veriyoruz. Kurumsal taleplere yine aynı şekilde uygun olarak da bu eğitimleri vermekteyiz. Tabii kurumsal talep olduğunda eğitimin içeriğini ona göre değiştirebilmekteyiz. Dediğim gibi yani finans aslına bakarsanız bir finans eğitiminin üç bacağı vardır. Bir tanesi corporate finance dediğimiz yani firma düzeyinde finansla ilgili olarak bilinmesi gereken konular vardır. İkincisi finansal piyasalar ve kurumlar. Üçüncü bir bacağı daha vardır ki yatırım bacağı, yani portföy yönetimi. İşte buna ilişkin konular bu eğitimin başlıklarını oluşturmakta. İlk 3 saat mesela finansal yönetimin amacını anlatıyoruz. Yani günümüzde şirketlerin amacı nedir? İşte bu amaç doğrultusunda bir finans biriminin başındaki kişi hangi kararlara odaklanmalıdır? Hangi kararlar firmanın değerini etkiler gibi. Tabii ki finansal tablolar çok önemli. Yani bilanço, gelir tablosu gibi özellikle iki temel mali tablonun kalemlerini burada anlatıyoruz. Ve bunun tabii ki analizi, yani bu analizden kastettiğimiz finansal tablolara baktığımızda ki temel analizin en önemli bileşenidir. Burada firmanın likidite durumunun açısından değerlendirmesini yapıyoruz. İşte firmanın borç öz sermaye dengesi açısından durumunu değerlendiriyoruz. Operasyondaki verimliliği ölçüyoruz ve en sonunda da karlılık açısından durumu nedir? Bu finansal tablo analizi kısmında anlatılan konular. Bir finans biriminin yapması gereken en önemli işlerden bir tanesi de tabii ki fon sağlama olduğu için finansal araçlar neler, hangi kaynaklar söz konusu, bunlara işte erişirken nelere dikkat edilmesi gerekir, bunları anlatıyoruz. Para ve sermaye piyasası kurumlarından bahsediyoruz. Bütçeleme tabii ki önemli bir şey çünkü planlamayanı planlarlar. Yani dolayısıyla bütçe firmalar açısından çok önemli. Bir firmanın bütçesi yok ise zaman zaman ciddi nakit sıkıntısıyla karşılaşabilir. İşletme sermayesi yönetimi ne yazık ki gene çok ihmal edilen konulardan bir tanesi firmalarımız açısından. Çünkü çoğu firma sadece yatırımı işte bir tesis kurma, onun içerisinde işte efendim üretime yönelik olarak dizayn etme bu şekilde görüyor. Halbuki bir de sizin alacaklarınız ve stoklarınızı finanse etmeniz lazım. Çünkü işletme sermayesi konusu dediğimiz şey budur. Bunun yönetimi çok önemli. Finans deyince tabii bir de tabii ki faiz hesaplamaları, yani finans matematiği dediğimiz konu, paranın zaman değeri. Burada temel bir takım teknik bilgiler var. Onları aktarmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda bir üçüncü bacağı var demiştik finansın. O da neydi? Portföy yönetimi, yatırım. Dolayısıyla portföy optimizasyonu konusunda bilgi aktarmaya çalışıyoruz. Buna bağlı olarak tabii ki bugün günümüzde firmanın amacı kardan öte değer yaratmak olduğu için ki değerin de iki önemli unsur var. Bir tanesi kar etmek, daha önce söylediğim gibi. Bir diğeri de riski minimize etmek. Dolayısıyla risk yönetimi önemli. Hangi tür riskler var? Bu riskler nasıl yönetilmeli? Nasıl hedge edilmeli? Bunların üzerinde duruyoruz.
Spesifik olarak tabii ki firmalarımız artık ihracat yapmak durumunda. Çünkü büyümek için mecburen yeni pazarlar bulmanız lazım. Bu noktada dış ticaretin finansmanı önem kazanıyor. Buna ilişkin bir eğitimimiz var. Sermaye bütçelemesi, fizibilite raporunun önemli konularından bir tanesi. Dolayısıyla değişik yatırım projelerinin karlılık analizini yaparken orada bir takım teknik yöntemler var. Onlardan bahsediyoruz. Bir diğer husus da tabii ki günümüzde artık firmalar corporate governance dediğimiz kurumsal yönetim de dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi. Burada kurumsal yönetimle ilgili bilinmesi gereken temel noktalara da temas ediyoruz. Günümüzde finansın gelişim alanlarından bir tanesi de fintech ve dolayısıyla fintech uygulamaları.